Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Borsa İstanbul'da milyoner olma fırsatını yakalamaya hazır mısınız? Bugün sizlere son yirmi sekiz günde yabancı yatırımcıların radarına giren ve adeta sessiz bir şekilde yüklenilen hisseleri açıklayacağım. Düşünün, bir hisse var ki yirmi sekiz gün önce yabancıların payı sadece yüzde birdi. Bugün baktığımızda bu oran tam yüzde yirmiye çıkmış. Peki neden? Yabancılar bu hisselerde ne gördü? Bu videoda yabancı takas oranı artan ancak fiyatı henüz patlamamış adeta uyuyan dev hisselere odaklanacağız. Çünkü bu tür hisselerde doğru zamanda harekete geçtiğinizde kazanç fırsatı bir anda katlanabiliyor. Eğer ben de bu fırsatları yakalamak istiyorum diyorsanız ekranın başından bir an önce bile ayrılmayın. Şimdi yabancıların izini sürüyor ve geleceğin potansiyel yıldızlarını birlikte keşfediyoruz. Ufak bir intro veriyorum. Introdan sonra karşınızdayım. Şimdi yabancı takas oranlara bakmaya çalışacağız. Yabancı takas oranı bizim için önem arz ediyor. Son yedi günde yabancı takası en fazla artan şirketlere baktığımızda burada Peker Gayrimenkul özellikle önceki değer yani beş virgül altmış sekiz iken yedi gün önce mevcut değer on bir virgül on beşe çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Doğaç'ta da yabancı takas oranı on altı iken şu an yirmi bir virgül elli üç seviyesine çıkmış. Işıklar Plastiğe baktığımızda sekiz virgül seksen yediden on üçe çıktığını görebiliyoruz. Burada listenin devamı bu şekilde aşağıda bunun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bu liste yabancı takasın son yedi günlük süre zarfı içerisinde değişim tablosu. Yani yabancı takas oranı en fazla artan şirketleri görüyorsunuz. Özellikle son bir ayla baktığımızda D C T Trading dış ticaret var, Platform turizm taşımacılığı var, Egepo var, T C Kıraç var, Maçko, Dagi, Börlüş, Koç M T, Doku gibi şirketler var. Mesela D C T Trading'e baktığınızda on üç iken yabancı takas oranı bir ay önce, mevcut değere baktığımızda yirmi altı bölgesine kadar gelmiş. Pultur'a baktığımızda yabancıların payı yüzde ikiymiş. Son güne baktığımızda yabancılar yüzde on dört seviyesine getirmişler paylarını. Hemen şurada özellikle burası bizim için önemlidir. Mesela Pultur'a baktığımızda son bir aydaki performansa bakmaya çalışacağız. Yabancılar alırken aslında hisseyi yükseltmişler mi, yükseltmemişler mi onu da görmemiz açısından önem arz ediyor. Bakın buraya baktığımızda aslında yirmi T L'den otuz bir otuz iki T L'ye kadar götürmüşler. Biraz daha gittiğimizde aslında on üç T L'den otuz T L'ye kadar götürdüklerini görebiliyoruz. O yüzden bir aylık süre zarfı içerisinde fiyatlanmış mı fiyatlanmamış mı onu da bilmek gerekiyor. Hemen diğeri D C T T R var. Bakın burada bir operasyon var. O operasyonu da size göstereyim. Bakın yabancı takas oranı hemen şurada da gördüğünüz gibi on üç seviyesindeyken bir anda Yabancılar almış, on üç bölgesinden otuz beş T L seviyesine kadar çıkarmışlar. Ondan sonra böyle şelale bir şekilde aşağı doğru gelmiş. Yani artık burada birileri devreye girmiş, yabancılar almış ama diğer aracı kurumlar satmış diye bir senaryo çizebiliriz. O yüzden özellikle yabancı takas oranı artan şirketlere baktığınızda fiyat grafiğine de bakmak gerekiyor. Yani fiyatlanmış mı, fiyatlanmamış. Hemen şöyle fiyatlanmamış bir iki tane bulmaya çalışacağız beraber. Egepo'ya baktığımızda aslında e, yabancı takas oranı sıfır virgül yetmiş altı bölgesindeyken, yani yüzde bir bile değilken bugün itibariyle on bir seviyesine gelmiş. Hemen Egepo'ya bakalım. Egepo yapmış mı bir şeyler? Evet, yani bakın burada bakın yüzde bir iken değerli dostlar on altı bölgesinden yirmi yediye çıkmış. Bu fiyatlanmış. Fiyatlanmayanlara bakacağız. Maçko'ya bakalım. Bir ay önce yüzde dört seviyesindeyken yabancı takas oranı bugün itibariyle yüzde on üç seviyesindeymiş. Hemen bakalım bir operasyon, bir alım söz konusu muymuş? Hemen baktığımızda aslında burada da güzel bir hareket yapmış. Yani yetmiş T L'den yüz on T L bölgesine kadar gelmiş. Yani yabancılar yüzde altmış seviyesinde bir getiri sağladıklarını görebiliyoruz. Yani bizim burada özellikle daha fiyatlanmamış olan şirketleri bulmak. Ama diğerlerini de teker teker sizlere göstereceğim ki hikayeyi anlayabilelim. Mesela Dagi var. yüzde üçten yüzde on ikiye çıkmış. Hemen Dagi'ye bakalım. Var mı? Şöyle güzel bir fırsat yakalayabilecek miyiz? Evet, aslında bu da iyi gitmiş. Yani yüzde yüz yapmış. Bakın değerli dostlar, yedi T L'den on beş T L'ye çıkmış. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Börlüş var. Nedir bilmiyorum ama bakalım. Oo, yüzde seksen dört seviyesinde, hatta daha fazla. yüzde doksan iki seviyesinde fiyat artışı söz konusu. Yani bir aylık süre zarfı içerisinde baktığınızda aslında hadi iki ayda çok ciddi bir getiri. O yüzden yani bu, bu şekilde giden şirketlere sakın atlamayın. Yani bunlar boş şirketler. Tamam mı? Hemen şöyle bir çarpı işareti koyabilecek miyiz? Şöyle koyalım. Tamam mı? Bunlar boş. Boş. Bunlara bulaşmayın. Bizim için Koç M T bakalım var mı bir şeyler? Ya bizim amacımız böyle dipte olan. Heh, bakın burada bir şeyler var sanki. Kaçmış yabancı takas oranı? yüzde bir iken yüzde dokuz seviyesine çıkmış. Evet, fiyat artmış mı? Fiyat aslında on üç T L'den on sekiz T L'ye gelmiş. Burada takasımıza baktığımızda aslında büyük balinaların alım yapmış olduğunu görebiliyoruz. O yüzden burada uzun vadede belki güzel bir hareket yapabilme durumu söz konusu olabilir. Yani mesela bunu not alabilirsiniz. Koç Metalurji şirketine baktığımızda aslında burada bir hareket, bir planlama söz konusudur. Yani tahtacı bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yüzden bu daha fiyatlanmadığını söyleyebiliriz. Bakalım başka Doko var mesela. Doko ey gidi dünya, ey gidi üç T L'deydi. Evet, gitmiş aslında beş bin T L'den altı bin sekiz yüz seviyesine çıkmış. Yani bize fiyatlanmamış şirketler lazım. Buzul Gayrimenkul yüzde üçten yüzde on bir seviyesine çıkmış. Bu da çok fazla büyük bir getiri sağlamıştı. Orge var mesela, finansalları da iyiydi. Orge'ye bir bakalım. Hemen takasına da geçelim. Kaçmış? dokuzdan on yediye çıkmış takas oranı. Bir fiyatlanma söz konusu muymuş? Evet, burada aslında altmış bir T L'den doksan iki T L'ye çıkmış. Gelebilecek seviyeleri hemen çizelim. Özellikle bu şirketi şuradaki seviyelerde görürseniz, yetmiş dört bölgesinde görürseniz mutlaka takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü yukarıda yüz yirmili seviyeler bizi bekliyor olacaktır. Hemen şurada bakalım bir şeyler var mı? Evet, zaten buradayken aslında topladıklarını görebiliyormuşuz. Horoz var. Horoz'da da yabancı takas oranı ikiden dokuza çıkmış. Hemen Horoz yapmış mı bir şeyler? Bizim için o önemli. Evet, yani aslında baktığımızda yirmi yedi Kasım'da şirket elli altı T L'den yetmiş bir T L'ye çıkmış. Çok gitmiş mi? Çok gittiğini düşünmüyorum ama ufak da bir hareketlilik söz konusu. Özellikle kırk dört bölgesine doğru yavaş yavaş yine çıka yine çıka yetmiş T L'ye kadar çıkmış. Sun Tekstil'e bakalım. Sun Tekstil'de bizim için bak, bu da gitmiş abi. Buna bakmaya gerek yok. Bak on sekiz T L'den hadi yirmi iki Ekim'dir. Yani iki aylık süre zarfı içerisinde on sekiz on dokuz T L'den otuz üç T L bölgesine kadar çıkmış. Böyle gitmeyen bir şirketi bulmaya çalışalım ve yavaş yavaş takip edelim. Görsele bakalım. beşten on üçe çıkmış. Pegasus, bakın evet, Pegasus burası bizim için önemlidir. yirmi dörtten otuz bire çıkmış. Hemen bir bakalım fiyatta bir şeyler var mı? Fiyat hareketinde bir şey yoksa bunu takip edeceğiz mesela. Özellikle son zamanlarda para girişiyle de dikkatleri üzerine çeken şirketlerden bir tanesi Pegasus. Bakın buraya Pegasus'umuz, evet, son on günde aslında para girişiyle de bütün şirketlerin zirvesinde yer alan şirketten bahsediyoruz. Yabancı takasına baktığımızda ise bir ay önce, yani yirmi sekiz gün önce yirmi dört virgül altmış iki iken yabancı takas oranı bugün itibariyle otuz bir virgül seksen dört seviyesine çıkmış. Burada da herhangi bir fiyat hareketi söz konusu değil. O yüzden bu şirket her düşüşünde özellikle iki yüz T L bölgesine doğru gelebilecek her seviye alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. En azından bu stratejiye göre, bana göre. O yüzden yarın öbürsü gün iki yüz elli T L bölgesine giderse burada hemen bir miktar işte satış yapılabilir. Tabii ki o zamanki haber akışlarına bağlı. Oradaki haber akışları nasıl olur bilmiyorum ama zaten filosunu da yükselttiği için bu şirketi uzun vadede üç yüz on yedi bölgesine doğru e, güzel bir hareketle yüzde kırk beşlik bir getiri sağlayabilme durumumuz söz konusu olacaktır. Keza buradaki stratejiye göre buradaki şirketlerin tamamı son yirmi sekiz günde on üç kat, on kat, sekiz kat, yedi kat, yedi kat, yedi kat gitmiş, altı kat gitmiş. Ee, burada Pegasus'ta yedi kat gitmesine rağmen fiyatta herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Bakın biraz önce sağlamasını yaptık. Aslında bütün şirketler neredeyse yüzde yüzün üzerinde bir getiri sağlamış. Ama Pegasus'a baktığımızda geri kalmış. Demek ki tahta toparlanma aşamasında, güç toplama evresinde, özellikle yaklaşık on sekiz on dokuz milyonluk bir lot satışı gerçekleşti önümüzdeki geçen günlerde. Ee, onun da vermiş olduğu bir hantallık var şirketin üzerinde. Kısa vadede bu dalgalanmalar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir ama orta ve uzun vadede buradaki seviyeler, özellikle iki yüzlü bölgeler üç yüz üç yüz elli T L'ye geldiğinde aslında ne kadar da güzel bir dip bölgesinde alım yaptığımızın bir göstergesi olacak. O yüzden Pegasus burada dikkatlerini üzerine çeken şirketlerin başında yer alıyor. Bakalım hemen Işık Plastik, o da gitti. Çok gitti. Işık Plastik değil mi? Gitti mi? Gitmedi mi? Evet, çok gitti. Yani Full gitmiş. Çok gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden bizim için geri planda kalan şirketler en azından bir miktar, yani almasak bile, size zaten al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almasak bile bunların mesela Pegasus'un işte iki yüz yirmi beş T L fiyatında yabancılar yedi kat takasını arttırmış diye bir not alın. Bundan bir ay sonra, iki ay sonra tekrar gelin bakın fiyatına, nerelere kadar gelmiş, nerelere kadar inmiş, nerelere kadar çıkmış, onun bir analizini yapın. Ondan sonra bu strateji tutar ise ondan sonra da bana yazacaksınız. Hocam yeni takas değişim videosu gelir mi gelmez mi? Bana e, bununla ilgili bir video çeker misin? Hangi şirketler dikkatleri üzerine çekiyor? Hem takası artmış böyle yedi kat, sekiz kat, on kat, hem de fiyatı diplerde olan şirketleri gösterir misiniz dediğinizde ben bunun videosunu paylaşacağım. Şimdi açıkçasını söylemek gerekirse ben bu listeyi yaklaşık bir aydır iki aydır sürekli takip ediyorum ve bu süre zarfı içerisinde de ciddi kazançlar elde ettim. O yüzden buradaki yabancı takas oranları özellikle on kat, on üç kat, on beş kat, yedi kat, sekiz kat artan şirketler ve fiyatı henüz dipte olan şirketleri mercek altına almamız gerekiyor. Yani onu yakın takibe almamız gerekiyor. Ben son bir ayda neredeyse portföyümü yüzde yüzden fazla büyüttüm. Tabii bunun bir sağlamasını da yapmam gerekiyordu. Şimdi yaptım ve bu strateji sizlere paylaşıyorum. Daha önce zaten birçok videom var bu konuyla ilgili, yabancı takas oranlarıyla ilgili. Onların da ciddi anlamda istatistiğine baktığınızda ciddi getiriler elde etti. O yüzden bu yabancı takas oranların değişimi çok önemlidir. Mesela örnek diyorum on üçten yirmi altıya çıkmışsa, beşten sekize çıkmışsa, ona çıkmışsa, tamam mı? Burada bir şeyler var. Bir de fiyatına da bakacaksın. Bir uyumsuzluk var mı yok mu, ona bir dikkat etmemiz gerekiyor. Ona dikkat ettiğinizde de aslında ciddi anlamda para kazanabilme durumunuz söz konusu olacaktır. Keza buradaki birçok şirket zaten ederini gerçekleştirmiş. Olmayanlar, yapamayanlarını zaten sizlere söylüyorum. Yine bir devam edelim. Başka bir iki tane şirket bulabilecek miyiz? Mesela Ulusal Factoring var. üçten ona çıkmış. yedi katlık bir artış söz konusu. Yani bu baz puan anlamına geliyor. Yani yoksa üçten ona çıkmak hocam yedi katlık bir artış değil. Bu baz puana göre hesaplıyoruz. Ulufa'ya bir bakalım gitmiş mi? Evet, Ulufa'da aslında gitmiş, on bir T L'den on altı on yedi bölgesine doğru bir hareket yapmış. Bizim buradaki kriterimize uymuyor. Yani bize uyan şey böyle yedi kat, altı kat, beş kat artsın ama fiyatı da diplerde olsun. Yani ufak ufak balinalar da toplasın. Bu arada müsait olursam yarın benim görüşüm var cezaevinde. Kardeşlerimi görmeye gideceğim. Müsait olduğumda da sizlere balinaların alım yapmış olduğu şirketleri videosunu çekmeye çalışacağım. Ona göre de güzel bir tablo hazırlayacağım. O yüzden bu videoyu da şimdiden beğenin değerli dostlar. Bir sonraki videoyu mutlaka bekleyin. Astor'a baktığımızda ondan on altıya çıkmış. Yani e, burada baz puana baktığımızda baz puanını arttırmış. Hemen bakalım Astor hareket etmiş mi? Biliyorsunuz ki altmışlı bölgesinden yüz T L'ye kadar çıkmış. Bakın burada baktığınızda aslında altmış dört bölgesinden yüz altı bölgesine doğru gelen hızlı ve istikrarlı bir şekilde yükselen bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden buradaki takas oranı bizim için önemlidir. Öz A T D bu yeni halka arz olmuş. Öz A T D. Evet, Burada yetmişte doksan ikiye çıkmış. Bakalım var mı, işimize yarar mı? Yabancı takasımız yüzde sıfır virgül elli yedi iken yediye çıkmış. Yani altı yüz yetmiş üç bazlık bir puan artışı söz konusu. Burada ne iş yapıyor bilmiyorum ama baktığımızda aslında yabancılar takasını artırıyor ama balinalar daha almamışlar. Yani balinaların alabilmesi için özellikle buradaki tarihi zirveleri aşması gerekiyor. E, bu da zaten sıfırın altındadır. O yüzden yeni halka arzlarda bu strateji denemek ne kadar mümkün bilmiyorum. O yüzden e, yeni halka arzlarda çok fazla düşünmemek gerekiyor. A G S varmış, kırk üçten kırk dokuza çıkmış. Ofis Yem varmış, sıfır virgül kırk birden altıya çıkmış. Bak Ofis Yem'e bakalım. Evet, burada Ofis Yem'de güzel bir kırılım da gerçekleşmiş aslında. Bir pullback hareketi, yani dibe doğru gelen bir hareket söz konusu. Yani yatırımcıyı bezdirme politikası. otuz üç bölgesinden kırk iki bölgesine gitmiş. Aslında fiyatta henüz bir ciddi bir potansiyel görmemiş yani. Evet, bizim stratejiye uyacak bir şirketten bahsediyor. Yani yabancı takas oranı bir ay önce sıfır virgül kırk bir iken bugün itibariyle altı virgül seksen dörde çıkmış. Yarın öbürsü gün belki yüzde onun üzerine çıkacak. E, burada da aslında e, neyi anlıyoruz? E, bu şirkette de yaklaşık e, bir iki hafta süre zarfı içerisinde yavaş yavaş tavan serileri gelebilme durumu söz konusu olabilir diye bir yorum yapabiliriz. Neden yapıyoruz? Şimdi buraya baktığımızda aslında balinalar da buradaki seviyeden fiyatı şu şekilde çizer isek, ama şuradaki bölgelerden, bakın şuradaki bölgelerden bunu da çizdik mi? Evet, şuradaki bölgelerden fiyat sabit ve düşer iken aslında buradaki testere piyasası yaparken bizim buradaki indikatörümüz, yani böyle balinalar, sermayesi güçlü olan patronlar, tahtacılar burada şirketi şuradaki seviyelerden almış. Bakın otuz yediden almış, otuz altıdan almış, otuz üçten almış, almış da almış. O yüzden özellikle tabii ki bir operasyon da olabilir. Ya şirket temel analiz anlamda hiçbir ederi yoksa bu şirket istediği kadar birileri bir şeyler yapmaya çalışsın, eninde sonunda fiyat yükselse bile dahi düşecektir. Ama otuz üç virgül altmış dört bölgesi bizim için alım fırsatı olabilir. Çünkü burada bir toparlanma söz konusu. Yavaş yavaş bu şirkette de en azından ufak da olsa yüzde otuzluk yüzde kırklık bir marj görülebilir diye düşünüyorum. Bu stratejimize göre aslında Ofis Yem bize güzel bir para kazandırabilme durumu söz konusu olabilir. Tabii bu stratejiye göre yarın öbürsü gün patron çıkar, ben lotlarımı kota etmeye çalışıyorum der ya da saçma sapan bir kaza olur, patron ölür, şu olur, bu olur. Bunları içine alacak bir haber akışı gerçekleşir ise elbette ki fiyatta sıkıntı yaşarsınız. Ama bu kritere göre, yani önceki değere baktığımızda takas oranı yüzde sıfır virgül kırk bir iken yabancıların bugün itibariyle yüzde yediye neredeyse çıkmış. O yüzden buradaki şirketimizde aslında stratejimize uyuyor. Öz Yaşar Tel'e bakalım. Bakın bunları yan-, yanınıza not alın arkadaşlar. Öz Yaşar Tel. Hemen bakalım abi. Var mı bir şeyler? Ne yapmış Öz Yaşar Tel? Öz Yaşar Tel'e baktığımızda yabancı takas oranı yüzde sıfır virgül yirmi beşten altı virgül altmış yediye çıkmış. Yabancılar burada aslında deli gibi mal almışlar. Yaklaşık altı yüz kırk iki baz puanlık bir artış söz konusu. Fiyata baktığımızda bir şeyler olmuş mu? yirmi üç T L'den yirmi dört T L'den bir yirmi sekiz T L'ye gitmiş ama henüz bir fiyat hareketi yapmamış. Bu da yeni halka arz aslında. Şimdi balinalar toplamış mı toplamamış mı sorusunun cevabı toplamamış henüz. Ama burada yabancılar payını yüzde altı seviyesinin üzerine çıkarmış. Aslında bu da bizim için bir umut verici. Yani bu şirket yarın öbürsü gün şuradaki rakama takabül ederse yirmi dört virgül yirmi altı bölgesine doğru gelebilecek seviye alım bölgemiz olarak değerlendirilebilir. Ama yirmi dördün altı kapanışlar belli ki işler ters gidiyor. Birileri bir operasyon yapıyor. O yüzden teknik analize göre yirmi dördün altı kapanışlar stop loss, üstünde olduğu sürece de bu şirketin olası teknik hedefimiz yüzde kırk yedilik bir artışla otuz altı T L'ye kadar gidebilecek bir performansı söz konusu olabilir. Ama balinalar henüz toplamadığını size söyleyebilirim. Peker Gayrimenkul var. Mesela burada dörtten on bire çıkarmış. Begyo varmış sıfır virgül elli ikiden altı virgül seksen sekize çıkmış. Hemen Begyo'ya bakalım. Bak ooo, oo, oo, oo. Ne yapmışlar be? Ne yapmışlar be? Ne para kazandırır be? yüzde yüzden fazla prim yapmış. Tertemiz. Bak yakalasaydık buralarda o hareketi görseydik aslında bunu yine size vermiş olacaktım. İşte bu videonun içerisinde özellikle üzerinde durduğum şirketler yarın öbürsü gün böyle yüzde yüzden fazla prim yapabilecek potansiyele sahip olacaklar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu dediğim şeyleri tekrar tekrar bir yerlere not alıyoruz. Bak mesela Begyo bizim kriterimizi karşılamıyor. Niye? Çünkü zaten fiyatlamış. Bizim için fiyatlanmamış şirketler lazım. Baydöner var mesela. Bakın yabancı takas oranı sıfır virgül on dokuzmuş bir ay önce. Bugün itibariyle yabancılar payını yüzde altı virgül otuz bir seviyesine çıkarmış. altı yüz baz puanlık bir artış var. Hemen bakalım Baydöner'e. Fiyatı da artmamışsa evet, yani biraz diplerden gelen bir kırılım gerçekleşmiş. Kırılım da gerçekleşmiş. Ufak da bir hareketini de yapmış. Evet, on sekiz T L'den aslında yirmi beş T L'ye çıkarmışlar. Balinalar böyle yüksek bir miktarda alım yaptığını söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz ama ya bizim için buradaki seviyelerde olsaydı işte yedi katlık beş katlık o zaman alım yapılabilirdi. Benim amacım işte buralardan yakalamak sizlere. O yüzden üzerine yorum yaptığım şirketler bizim için önemlidir. Koray Gayrimenkul'e bakalım. Bu da gitmiş abi. Ya böyle bilindik bir şirket yok mu? Böyle bakalım Doğaç on beşten yirmi bire çıkarmış. Evet bakın mesela burada Doğaç iki yüz T L'de bir şeyler yapmışlar. Henüz fiyat da artmamış ama zaten sektörü de beğenmediğim için bundan bir yıl önce kesinlikle Doğaç buradaki çarpanlarla on numara beş yıldızlı diyorduk ama sektör, konjektör değişti. Şimdi burada iki yüz T L'den alan adam nerede alacak, nasıl yapacak bilmiyorum ama e bakın burada mesela iki yüz T L'den yani en azından kısa vadede de olsa iki yüz T L bölgesi alım bölgesi olabilir. Yarın öbür gün iki yüz otuzlu iki yüz kırklı bölgesinde elinizden çıkarırsınız. Uzun vadede takip edilebilecek bir şirket mi? Bana göre şu an değil. Ama bizim bu stratejiye göre bakın yabancı takas oranı yüzde on beşten yüzde yirmi bire çıkarmış ama fiyat hep de aşağı düşmüş. Tabii bu şirket de dünya kadar lot kote etti. O yüzden o olumsuzluklar devam ediyor. Bak mesela Cusan var. Bak bu gitmemişse bunu takip edeceğiz. Bakalım gitmemişse Gitmiş işte abi, yani gidiyorlar ha. yirmi T L'den yirmi yedi T L'ye gitmiş. Ha buradan satacak adam, Allah bin bereket verecek diyecek. Bu kadar abi. İhlasları boş ver. Mavi mavi olabilir. Maviye baktığımızda kırk altıdan elli ikiye çıkmış. beş yüz baz puanlık bir artış var. Evet, bu da temel analize göre uygun bir şirketten bahsediyoruz. E, buralarda da değerlendirilebilir. Yani seksenli bölgesi bizim için alım fırsatı olarak karşımıza çıkabilir. Mesela bakın A P G O var. Burada ikiden yediye çıkmış. A P G O benim de sürekli paylaştığım bir şirketti. Bakalım. Evet, güzel de gitmiş. Aslında özel kırk beşten elli sekize çıkmış. Bakın buradaki balinaları görüyor musun? Bak arkadaşlar işte hisse budur ha. Bakın değerli dostlar, bunları yanınıza not alın. Ha, hisse budur. Ha, birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Tamam mı? Kırılım gerçekleşmiş, tavan tavan gitmiş neredeyse. Şimdi buraya aşağı doğru baktığımızda bize başka bir şey söylüyor. Diyor ki abi bak, yabancılar ne yapar ne eder ben bilmiyorum ama ben balinayım. Ben alırım götürürüm. Bak hisse senedi fiyatına bak. Tamam, grafiğe bak, tekniğe bak, bir de indikatörümüze bak. Yani balinaların alım yaptığına bak. Balinalar deli gibi almış bu şirket. O yüzden geri çekilmelerde bu şirketi ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Özellikle kırk dokuz bölgesine doğru gelebilecek seviyeler, yani elli T L'nin altı bizim için aslında alım fırsatı olarak karşımıza çıkacaktır. Başka var mı şöyle dikkatimizi çekecek? Bunlar var. Mesela gübre fabrikası dokuzdan on üçe çıkarmış. Bir de bakalım hemen gitmiş mi gitme. Aa, abi gitmiş işte. Gidiyorlar ha, anlatabiliyor muyum? Gidiyorlar. Yani bir şekilde gidiyor. Yani burada aslında değinmediğimiz mesela birçok şirket de olabilir. Bak mesela Lila ikiden yediye çıkmış, sekize çıkmış. beş yüz baz puanlık bir artış var. Hemen bakıyoruz. Hemen Lila kağıda bakıyoruz. E fiyatı da aslında düşüyor yavaş yavaş. Tamam mı? E buraya takasa baktığımızda takas da artmış. Bu bir şeyler oluyor yani, bu şirkette bir şeyler olmuş. Tamam, birileri topluyor. Şöyle yapsak ya aslında yirmi yedi kırılır ise artık bu şirkette ciddi anlamda bir potansiyel görmüş olacağız. E ama takasa baktığımızda takas, bakın hisse senedi fiyatımız düşer iken bizim indikatörümüz yukarı gidiyor. Tamam mı? Yani bu şirket yirmi T L'lerde görürseniz mutlaka değerlendirmek gerekiyor. En azından buradaki yabancı takas oranı takip edilmesi gerekiyor. Yabancılar bu payını satmadığı sürece e, burada e, büyük bir atak görebilme durumumuz söz konusu olabilir. Tamam mı? Evet, e, benim anlatacaklarım bunlardı. E, en azından bu şirketleri sıralayabiliriz. Bunlar bizim için önem arz ediyorlar. Çok konuştuk, biraz da geç oldu. Şimdi tabii bunun montajıydı, şuydu buydu derken e, bayağı bir geç olacak. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.